Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz gömlek dikimini göstereceğim. Yapımı oldukça basit, umarım keyifle izlersiniz. Bu videoda daha önceki videolarıma nazaran farklı bir kalıp çıkartma yöntemi var. Daha önce hiç görmedim, sizin de görmediğinize eminim. Bu yöntemle çıkartamayacağınız kalıp kalmayacak, o kadar da iddialıyım. Umarım beğenirsiniz. Kalıp olarak kendi gömleğimi kullanıyorum. Kalıbımı çıkartırken de bu görmüş olduğunuz şeffaf rulo kaplık olarak geçiyor. Kırtasiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz bir şey. Normalde biliyorsunuz kalıp çıkartırken yağlı kağıt kullanılıyor ama yağlı kağıt kullandığımızda altındaki dikişleri görmüyoruz. Normalde dergilerde çıkartırken de aynı şekilde çizgileri çok zor görüyoruz. Bu yüzden kalıp çıkartmakta zorlanıyoruz ama bu yöntemle kendi kıyafetinizle rahatlıkla kalıp çıkartabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi serdiğinizde alttaki çizgilerinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gömleğimin ön kısmını yerleştirdim. Gömleğimi ikiye katladım. Daha sonra bu rulo kağıdımı, şeffaf kağıdımı yerleştiriyorum. Tükenmez kalem yardımıyla ya da keçeli kalem yardımıyla dikiş yerlerimden işaret koyacağım. Burada iğne yapmadım. Üzerine ağırlık koyuyorum kaymaması için. Daha sonra dikiş yerlerinden işaretleyeceğim. Bu arada bu rulo kağıt yağlı kağıda göre eni geniş değil gördüğünüz gibi. Bunun için, bu gömlek için üç tane rulo kağıt kullandım. Normalde yağlı kağıt kullanmış olsaydım bir ya da bir buçuk yağlı kağıt kullanırdım. Bunu mutlaka dikkate alın. Bu rulo kağıtlarını da, yani bu şeffaf olanlar da aslında cüzi bir miktarda. Yani öyle çok pahalı bir şey değil. Zaten kalıbını bir kere çıkarttıktan sonra aynı kalıbı defalarca kullanabilirsiniz. Ön kalıbımı çıkartırken tam hakim yakanın alt kısmından işaret koydum. Omuz hizasını çiziyorum. Daha sonra kol oyuntusunu işaretliyorum. Ön kısmını işaretlerken bu bitmiş hali oluyor biliyorsunuz. Bitmiş haliyle işaretledikten sonra içine iki iki buçuk santim daha pay vermem gerekiyor. Yani tamamen gömleğin bitmiş haliyle dikişini çiziyorum. Kalıbımı çıkarttıktan sonra işaretlediğim yerin tam üzerinden makasla kesiyorum. Buna da ön parça diye yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gömleğin ön kısmında pens var. Pens yapımını da göstereceğim. Gördüğünüz gibi ön parçanın kalıbı hazır. Eğer yağlı kağıt kullansaydım iki saat dikişim nerede diye onu arayacaktım. Gerçekten çok kolay bir yöntem.
Kol kısmının kalıbını çıkartırken normalde biliyorsunuz ben e, pratik dikişte ön ve arka parçayı birebir aynı yapıyorum. Ama normalde kol oyuntusu yani ön kısmının arkaya göre oyuntusu fazladır. Şimdi gördüğünüz gibi kol kısmımı ortadan ikiye katladım. Tam dikişim alt kısımda gördüğünüz gibi. Parçamı bu şekilde yerleştirdim. Ağırlıklarımı koydum. Ön kısmının oyuntusunu yapacağım. Bu şeffaf kağıdımı tam dikişimin kenar kısmına getirdim gördüğünüz gibi. Çünkü diğer kısmı birazdan bana lazım olacak. Ön kısmının oyuntusunu ayarladıktan sonra kenar kısmını da işaretledikten sonra tam gömleğimin bu omuz hizasındaki dikişimi de aynen çiziyorum. Gömleğimin kol kısmını yani ön kısmını yaptıktan sonra gördüğünüz gibi manşete kadar her şeyini çizdim. Daha sonrasında gömleğimi ters çeviriyorum. Tam orta noktasını aynı hizaya gelecek şekilde gördüğünüz gibi tekrardan arka oyuntusunu işaretliyorum. Bunu yapmamın sebebi gömleğimin arka oyuntusuyla ön kısmının oyuntusunun farklı olması. Yine aynı şekilde işaretlediğim yerden tam üzerinden gördüğünüz gibi kesiyorum. Bu arada bu kol kısmının kalıbını çıkartırken arka kısımda manşet yırtmacı vardı. Onu da işaretlerseniz daha iyi olur. Ben onu göstermemişim. Arka parçayı da yaparken şöyle yapıyoruz. Normalde biliyorsunuz kumaş katına yerleştiriyorum arka parçayı. Tam ense arka ortasından bir de etek ucundan orta noktasını işaretledim. Daha sonra şeffaf bu kısmını tam o kısma gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde üzerine ağırlık koyuyorum. Daha sonrasında tam orta noktası, ense, omuz ve kol oyuntusu kenarlarından da aynı şekilde işaretleyeceğim. Arka ortasını kumaş katına yerleştirdiğim için bu şekilde yapıyorum. Tamamen e, arkanın tamamen kalıbını çıkartmanıza hiç gerek yok. Yarısını çıkartmanız yeterli. Temel bedeni çıkarttığım için artık bu kalıpları e, parçamın üzerine yerleştireceğim. Gömlek için yaklaşık bir buçuk metre yeterli olacaktır. Burada e, pamuklu bir kumaş kullandım. Keten kumaş kullanabilirsiniz, poplin kumaş kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Öncelikle ön parçamı yerleştireceğim. Ön kısmında yaklaşık beş santimlik ya da dört santimlik, üç dört santimlik bir fazlalık bırakacağım. Çünkü biliyorsunuz ön kısmında ilik ve düğme gelecek.
Ben burada çizgili gömlek kullandığım için ön kısmı tam düz olması gerekiyor. Yani hani gördüğünüz gibi pen, e, kenar kısmı oyuk bir şekilde, o hiç fark etmez ama ön kısmının düz olması gerekiyor. Parçamı tamamen iğneledikten sonra sabun yardımıyla kenarlarından işaretliyorum. Normalde pratik dikişte arka parçaya hiçbir işaret koymuyorum ama burada kalıp çıkartmayı gösterdiğim için bunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada karbon kağıdı kullanıyoruz. Alttaki parçaya da işaret koyabilmek için. Bunu yaparken de rulet kullanıyorum. Bu elimle gösterdiğim parça rulet. Dikiş bilenler zaten biliyordur ama bilmeyenler için bu normalde böyle hamur kesme gibi bir şey. Onun küçük bir aleti, öyle bir şey. Gördüğünüz gibi tam dikiş yerlerinde karbon kağıdımı kaydırarak bu, bu şekilde işaret koyuyorum. Nokta nokta işaretler oluşuyor. Tüm işaret koyduğum, yani çizdiğim yerleri karbon kağıdımı kaydırarak ruletimi de bu şekilde gezdirerek parçamı işaretliyorum. Bunu kullanmamızın amacı da tamamen dikiş yerlerini arka tarafında belirli olması için ama karbon kağıdını ben çok fazla önermiyorum. Çünkü özellikle beyaz kumaşlarda çok fazla lekesi kalıyor, çıkmıyor. Sarı renk karbon kağıdı kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arka kısmı yaparken kumaşımı ikiye katlıyorum. Tam orta noktasını kumaş katına yerleştireceğim. Yerleştirirken yine çizgilerin düz olmasına dikkat ediyorum. Kenar kısımlarından iğneledikten sonra tam dikiş yerlerinden aynı şekilde çizeceğim ve karbon kağıdı ile yine arka tarafını çizeceğim. Bu arada az önce söylemeyi unuttum sanırım. Keserken kenarlarından bir santim bırakacak şekilde, bunu her videomda söylüyorum ama bu sefer sanırım unuttum. Kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Alt kısmından yaklaşık üç dört santim ne olur ne olmaz diye fazlalık bıraktım. Kol içinde iki kat serdiğim kumaşımın üzerine bu parçamı yerleştiriyorum. Tam orta noktasını düz çizgiye denk gelecek şekilde ayarladıktan sonra kenar kısımlarından işaretleyeceğim ve kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Kalıbını çıkartırken manşet yırtmacını da işaretlerseniz eğer, zaten manşet yırtmacı arka kısma denk geliyor. Hani arka kısım orası mıydı burası mıydı diye aramanıza gerek kalmaz. Manşet yırtmacını da mutlaka işaretleyin.
Yaka içinde kumaşım normalde dikine ama yaka kısmını yaparken yatay kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi kumaşımı ikiye katladım. Tam yakanın orta kısmını kumaş katına yerleştiriyorum. Bu erkek yaka gördüğünüz gibi. Bu parçadan bir tane daha çıkartacağım. Aynı şekilde hakim yakayı da yine yatay şekilde kullanıyorum. Bu parçaları çıkartırken, kalıbımı çıkartırken yakanın orta noktasından başlıyorum. Yani orta noktasından çıkartıyorum. Sadece bir kenarını yapıyorum. Bir kenarından işaretliyorum. Gördüğünüz gibi yakanın sadece bir kenarı kumaş katına yerleştirdiğimizde diğer kenarı da çıkmış oluyor. Gömleğimi birleştirmeden önce düz haliyle gördüğünüz gibi bitim noktasından bir kere katladım. Daha sonra bir santim olacak şekilde kenarından katladıktan sonra tekrardan katlıyorum ve üzerinden düz bir dikiş geçeceğim. Bu kısmını dikerken tersten dikiyorum dikişimi kaçırmamak için. Pens noktasında gördüğünüz gibi parmağımla gördüğünüz gibi katlıyorum. Tam bitiş noktasından, yani iğnelediğim yerden itibaren diğer iğnelediğim yere kadar buradan oval bir şekilde düz bir dikiş geçeceğim. Burada dikerken genelde ip, e, altı alabiliyor. Burada size bir püf nokta vereyim. Bu kısmının uç kısmını dikerken, bu şu an pens kısmını dikiyorum. Burayı dikerken altına kağıt koyarsanız altta ip toplama vesaire hiçbir şey yapmaz. Çok kolay olur. Diktikten sonra da zaten direkt kağıdı kopartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oval bir şekilde dikiyorum. Aynı şekilde bitim noktasına geldiğimde de kağıt koyuyorum. Hiçbir şekilde altında toplanma vesaire olmuyor. Bu yöntemi genelde ince kumaşlarda kullanıyorum. Çünkü ince kumaşların başlangıç noktasında mutlaka kumaş içeri kaçıyor. O yüzden kağıt yöntemini kullanabilirsiniz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Pensleri çok güzel oldu ama daha sonradan gömlek biraz bana dar olduğu için penslerini sökmek zorunda kaldım.
Yani sonradan demeyin sakın bana pensleri nerede diye. Gördüğünüz gibi arka kısımları da pensli. Daha sonra ön ve arka parçayı düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde omuz hizasından düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Omuz hizasını birleştirdikten sonra kol kısmını birleştireceğim. Tam omuz hizasından, orta noktasından düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenar noktalarından iğneliyorum. Daha sonrasında düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Kenar kısımlarını birleştirmeden önce manşet kısmındaki, yani manşetin yırtmacını yapacağım. Kumaşımın arka kısmından olacak şekilde yaklaşık yedi sekiz santim, gördüğünüz gibi bu kenar kısmı yedi sekiz santim, e, ötede diyeyim. Bu parmağımla gösterdiğim yer iki santim eninde, yaklaşık da boyu on on beş santim uzunluğunda olacak şekilde dikdörtgen bir parça kestim. Yani parça işaretledim. Daha sonra tam orta noktasından bu gördüğünüz parçada yaklaşık iki buçuk santim eninde, yani katladığımda iki buçuk santim eninde gördüğünüz gibi uzunluğunda yaklaşık otuz santim, çünkü iki tarafa da gelecek biliyorsunuz. otuz santim olacak şekilde bir parça kestim. Tam orta noktasından kesik atıyorum. Üçgen kısma kadar yapacağım bu kısmı. Daha sonra uç kısmına geldiğimde makasla gördüğünüz gibi bir kesik attım. Daha sonra köşelerine gördüğünüz gibi küçük kesik atıyorum. İki tarafına da, bir tarafına attım. Daha sonra diğer kısmının da köşesine küçük bir kesik atıyorum. Daha sonra parçamın düz yüzeyi birbirine bakacak şekilde gördüğünüz gibi katlamıştım bunu bitmiş haliyle. Daha sonra bunu düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenar noktalarından iğneleyeceğim. Bu şekilde açıp katlı bir şekilde yaptığınızda, yani içine soktuğunuzda daha da kolay olur sizin için. Tamamen size kalmış bir yöntem. Bu şekilde gördüğünüz gibi düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneliyorum.
Ve parmağımla gösterdiğim yerden tam işaretli olan kısımdan düz bir dikiş geçeceğim. Size hemen gösterebilmek adına diğer manşeti yapmıştım, dikmiştim. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu kısmı diktim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra diğer parçamı tam üzerine doğru katlıyorum. Dikişimi kapatacak şekilde katlıyorum ve tam üzerinden yine aynı şekilde düz bir dikiş geçeceğim. Düz dikişimi geçtikten sonra kol kısmımı düzeltiyorum. Kol kısmının etek ucu aynı hizaya gelecek şekilde birisi altta birisi üst üste gelecek şekilde gördüğünüz gibi yerleştirdim. Parmağımla bu kısmı ittiriyorum ve üst kısmı üçgen olacak şekilde buradan kendim bir şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu üçgen kısmı kenarlarından dikeceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden kenar kısmından düz dikiş geçiyorum. Daha sonrasında gördüğünüz gibi yırtmacım bu şekilde olacak. Bu arada bu yöntemi sadece ince gömlekli kumaşlarda kullanabilirsiniz. Kalın kumaşlarda kesinlikle bu yöntem işe yaramaz. Çünkü denedim daha önce, hiçbir şekilde olmuyor. Kesinlikle bu yöntemi yapmayın. Eğer kalın kumaş kullanacaksanız yukarıdaki karta tıklayıp daha önce manşet yırtmacı yapmıştım. Yukarıdaki karta tıklayıp videomu izleyebilirsiniz. Daha sonra gömleğimin kenar kısımlarını birleştireceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayarıyla zikzak dikiş geçiyorum. Yaka içinde önce erkek yaka kısmını birleştireceğim. Bu parçalardan iki tane var. Eğer kumaşınız ince ise ters tarafına tele yapıştırabilirsiniz. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde gösterdiğim şekilde yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Dikişimi geçtikten sonra köşelerinden kesiyorum ve kenarlarına çit atıyorum. Düzüne çevirdikten sonra köşe kısımlarını makas yardımıyla giriyorum. Daha sonra hakim yaka kısmını düzlüğe birbirine bakacak şekilde bu parçamı koydum. Gördüğünüz gibi erkek yaka parçasını tam oval kısmını, yani hakim yakanın oval kısmının uç kısmına gelecek şekilde bu parçamı yerleştiriyorum. Daha sonra diğer hakim yaka kısmında düzleği altta kalacak şekilde gösterdiğim şekilde yerleştirdim ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim.
Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Yine aynı şekilde kenar kısımlarına çit atıyorum. Daha iyi döndürebilmek için bunu yapıyoruz. Daha sonra yakayla bedeni birleştireceğim. Bedeni birleştirmeden önce gördüğünüz gibi parçamın tam ense orta kısmını belirliyorum. Aynı şekilde yakanın da ortasını belirledikten sonra ilk önce bu kısımları düzleyip birbirine bakacak şekilde iğneleyeceğim. Bu kısmı iğneledikten sonra kenar noktalarını iğneliyorum. Daha sonraki kalan kısımları da yedirerek iğnelemeye çalışıyorum. Mutlaka bir fazlalık olabiliyor. O yüzden de yedirerek iğnelemeye çalışıyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Düz dikişimi geçtikten sonra gördüğünüz gibi katlıyorum. Dikişimi kapatacak şekilde yine buradan da düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi daha sonra yaka kısmının uç kısmından, yani bu erkek yaka kısmından düz bir dikiş geçebilirsiniz. Manşet içinde iki tane dikdörtgen bir parça kestim. Gördüğünüz gibi bunu ikiye katlıyorum. Bunu tek parça halinde de yapabilirsiniz, iki parça halinde de yapabilirsiniz. Bu parçalardan iki tane var. Parmağımla gösterdiğim yerden, yani kenar kısımlarından düz bir dikiş geçeceğim. Manşetimi çevirdikten sonra köşe kısımlarını makasla giriyorum. Daha sonra düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneleyeceğim. Manşetle kolu birleştirirken dikişe yakın olan yerden başlıyorum. Gördüğünüz gibi aynı hizaya denk getirdim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve bu kenardan iğnelemeye başlıyorum. İğnelerken orta noktasına geldiğimde iğnelemeyi bırakıyorum. Daha sonrasında diğer kenarı birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi iğneledim. Bu kısmı da iğneliyorum. Daha sonrasında fazlalık olan kısmı biliyorsunuz ki kol kısmında pile oluyor. Fazlalık olan kısmı da pile olarak veriyorum. Daha sonrasında iğnelemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim.
Bu dikişimi geçtikten sonra dikişimi kapatacak şekilde bir kere katlıyorum ve üzerinden dikiş geçeceğim. Yani yakada yaptığım şeyin aynısını aslında manşette yapıyorum. Gördüğünüz gibi bitmiş hali bu şekilde. Video biraz uzun olduğu için burada ilik açmayı göstermedim. Yukarıdaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz ya da açıklamalar kısmında iki türlü ilik açma videosu çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Etek ucu için de sürfile çektikten sonra bir kere katlıyorum ve buradan da düz bir dikiş geçeceğim. Umarım gömleği beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.